Herkese merhaba arkadaşlar. Över Muhabbet Game kanalına hoş geldiniz. O zaman oyunumuza başlayalım. Bugün arkadaşlar yeni bir serimiz olan Dealer's Life'a başlıyoruz. Ee, bize iş seviyeni belirler. Her yeteneğine en çok üç puan. Ben zaten karizmatik bir adamım, ihtiyacım yok. Şans. E M B G olsun adımız. Karizmayım zaten arkadaşlar, ihtiyacım yok. Hmm, ne yapacağız şimdi? Kiralık dükkan. Yok, ihtiyacım yok hiçbirine. O dükkanımızı açalım ilk önce. Geliyor. Tipe. Bu hiçbir şey vermez bize eksi de. Hayır be, demek biri bu barakayı satın aldı. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben yandaki ikinci... Kes ya. Çok... Evet, benim tam yanımda olduğunu bilmeden buraya ikinci dükkanımı açtın gerçekten. Ha, şimdiden kendi batmış bil. Buna en fazla yüz dolar verebilirim dostum. Dur, kafam karıştı ya. Biz satacağız şimdi. Satacağız. Az önce çok saçma bir ticaret yaptım. Ben satın alıyor sandım. Open. Dükkan açalım. Biraz düzgün iş yapayım ya. Allah saçma be. Tamam. bin yedi yüz dolar okey mi? Kârdayım. Hmm. Param var mı acaba? Aa, varmış. Daha iyi oldu ya. Çok alakasız bir şekilde para harcadım yani, niye bilmiyorum. Merhaba, benim ismim Kiana. Şu haftaki ürünü almalıyım. Bugün benimle gelecek. bin dört, bin, bin dokuz yüz. Enayi. Şuradan yazabiliyormuşuz ya. Kiralık dükkan değil, reklamcı mı? Yok.
İtibarımız yerinde kalsın ya, böyle mutluyum ben şu an. Arkadaşlar iki saniye gibi beklerseniz hemen geleceğim. Arkadaşlar geldim, kusura bakmayın hemen geldim. Ee, bunu üç yüz dolara alalım. üç yüz yirmi. Tamam, çok da şey. yirmi dolar ya en fazla. Ha, ya da üstünü istiyorsun yani. Ne yapabilirim? Analist. Boş boş para biriktireceğim bir süre. Bakacağız. Sen dostum yüz elli diyelim ya. Paramız yok. Bir şey satamıyoruz ki, anca alıyoruz. Ha. Ah, ben sattım, tamam tamam. İyi oldu. üç bin beş yüz diyorum. Tamam, her türlü kârdayım ya, iki bin dolar şey. iki yüz elli. Ha, tamam. Şuradan ne bakalım? Reklamcı. Aldık bakalım da. beş yüz. yüz elli dolar kâr. Çok da umurumda. Bu ne? Bana bir şey verdi galiba envantere de. Hmm, çalışanlardan birini kovsam. Kov.
Dur ya, kafam karıştı. Şimdi ay lanet olsun. Bunu koyacağız, öbürünü koyacağım. Artı iki yani daha iyi bu. Yanlışlıkla yanlış adam kovdum da. Arkadaşlar bu arada bu videoyu beğendikten beğenip öbür videoya bakabilirsiniz öbür videolarıma ve abone de olursanız çok teşekkür ederim. Ailemiz büyür. Tamam, seksen bir dolar fazladan. Çok da kar etmem de yani aldık işte. Tamam. Şu an ben çok <laughs> alakasız bir şekilde şey oldu. E kimsin de sana satmayacaksın ya. Kaç para istiyor da? Hemen bakarız. Gel artık. Ben bundan altı yüz on beş dolar kar ettim ha. Dur ya, yazamadım. Bir şey almadık bugün. iki bin beş yüz elli. Ay korktum ya da almayacaktı ya. Çok iyi kar ettik. Şansı almıştık doğru. Alın artık ha, alacak.
Ben bundan zarar etmem ki. on dolar için de satmam. Başkasına daha iyi paraya satabileceğimi düşünüyorum yani. Saçmalıyorlar. Tipe bak maymun. Bu ne oğlum? bin sekiz yüz. Gelsin. Bu paraya gelir. Of, bu ne? Oğlum çok değişik gözüküyor, ne bileyim alasım gelmedi. bin yedi yüz anlaşırız. Ay lanet olsun. Yanlışlıkla bastım ona. Lanet de olmasın da. Arkadaşlar bu arada videolarımı başka e, arkadaşlarınıza da önerirseniz sevinirim. Yani kanalımızda da büyür. Güzel olur. Yapın bence yani. Bu geliyor. Merhaba, ismim Mustafa. Şöyle hangisi bu? dört yüz otuz. Neyse ihtiyacımız yok, kendimiz hallederiz. Dükkanda mal kalmadı.
Böyle küçük şeyler de kâra götürür insanı. iki yüz otuz. iki yüz yirmi desem olur muydu ki? Alabilirim beyin yıkayıcıyı ya, bilmiyorum. Güzel bir şey olduğunu düşünüyorum onun ya, bekle. Bir tane şöyle şey alsam. Biraz para biriktirince tamirci alacağım ya. Selam, benim ismim Clement Oynuyor, bir şey satmak istiyor. Yok. Ya biz dükkan açmasak daha çok kârdaydık ya. Oho. Oğlum. Alakasız. Alakasız bir şekilde çok fazla kâr ettik. Dur. Ha, tamirci. Dur, bunu şöyle mi kullanacağız şimdi? yüz kırk dört dolar kurban olsun ya. Nasılsın kardeş? Ha. Bir arkadaş dedi ki güvenlik sistemini tamir etmen lazımmış. üç beş yakalat halledek. Siktir git. <laughs> Hiçbir şey alamıyoruz. Paramız yok. Selam, ismim Katnishna. Oha. <laughs> Bu haftaki görmeyin bunu. Çok sevdim, onu bana satmalısın. iki yüz seksen yetmiş beş. Şerefsize bak ya. Şimdi ben şunun sırf güzel gözüküyor diye nadirliğine fazla para vermiş olmayayım. Nerede o ya? Ya ben buna çok para verdim ya. Çok gereksiz fazla para verdim. Canım sıktı. Paramız yok. Para para yok. Şunu kovacağım. Çok para alıyor ya. Oo, oha, abartma. Gangsta. Hmm, ilgilenir miyim? Süper falan değil ya. Vallahi ciddiyim bak. Hani yerler seni. Param yok. Daha küçük bir dükkana geçsem keşke iyi olacak. İlk günden öyle bir şey denedim. Niye denedim bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada bir süre video çekmemiştim. İki gündür video çek ne diyor? Aa. Anam. Oğlum hiç uğraşmayacaktım ya vallahi ya. Ee, bir süredir video çekmemiştim ama keşke çekseydim, sınavlar çok da iyi geçmedi. <laughs> Ne ya geç de şey yapmayalım. İki gündür video çekmiyorum. İki gündür video çekmiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, çünkü biraz kötü gibiydim, başım falan ağrıyordu, bulanıyordum yine. Bundan dolayı video çekemedim, kusura bakmayın. Bu videoda bu arada like atıp yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Önceki videoları da izleyip abone olma olabilirsiniz. Bildirimleri de açabilirsiniz. Hafta gün yedi. Ya oğlum satacaktık o adama ya. Sahteci polisi geldi ya. Herhalde o. Keşke eşya vermeseydim lan, çok saçma oldu. Ben ona bir doların üstünde satardım. Bileziğim gitti.
Oo, ben bunu param falan yetmez. Dükkanı satmam lazım anca. Dükkan da benim değil, tek sorunu. Oy, alınır. Bin. Gangster. İkisi de aynı. Aldım. Bunu da falan değil. Sadece biraz hızlıca şey yapayım. Hmm, altı yüz dolar verebilirim. Cumhurbaşkanımız Barker Sokel'dan Love kelimesini kullandıktan sonra iyi kelimelerden haberdar olduğunu söyledi. Bilim insanları bilim insanları bunun gerçekten neyim çok boş işlerle uğraşıyorsunuz. Sonunda bir şeyler gelir bize. yetmiş yok, yanlış tuşlara bastım ha. beş dolar beş dolardır, umurumda bile değil. sekiz dolar için de uğraşamam kimseyle. Hiç iyi gitmiyor işler ya. yüz otuz. Bugün satış günümüz mü? Yok. Param yok. Ona kadar para vermişim, son zararına mı satacağım? Param kalmadı.
Bugün bir şeyler satmazsam vallahi iyi olmayacak. Aç ağzım kokuyor şu an. Satıyoruz. Kendimi sikeceğim ya. Öf. Ya oğlum yaptıracaktık onu ya. Ben onları dolandırıcı sandım. Anca alıyoruz zaten, bir şey yok ki başka. İkisinden biri bir şey alacak. Param yok. Oğlum bir şey satmaya gelmeyin artık ya. Alacaksanız alın. Bunu, bunu hala çözemedim. Neyse arkadaşlar, bugün bu videomuzun bu kadar da beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de sebebini yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.